Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben annemle
Ne yapıyoruz? Merhaba arkadaşlar. Linayla cevizli elmalı kurabiye yapıyoruz.
Unuttum.
Lina 3 yemek kaşığı yoğurdu koydu. Şimdi bir tane yumurtamızı kırıyor.
Ay.
Aferin.
Ay.
Kenara koy aşkım.
Bak oldu.
Evet. Tamam. Kabartma tozlarını aç bakalım.
Ne getirsene.
Hı. Hı.
Kabartma tozu mu önce?
Hı hı.
Önce kabartma tozu mu?
Aç anneciğim, fark etmez.
Ay.
Hı. İyice içine dök anneciğim. Ver onu. Dök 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 dök.
Yoğurdun üstüne de dökelim.
Ben kontrol edeyim içinde kalmış mı? Tamam. Şimdi vanilyayı aç aşkım.
Şekerli vanilya.
Evet, şekerli vanilin. Doğru söyledi benim kızım.
Ay. Ay.
Evet. Evet.
Böyle çekeyim çünkü hepsi onun üstüne döküldü.
Aferin. Böyle iyice paketi sallayalım ki içindekiler tamamen dökülsün.
Of. O ne güzel koktu.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar size annenize babanıza söyleyeyim. Size cevizli, tarçınlı, elmalı kurabiye yapsınlar.
Evet. Evet Lina şimdi pudra şekerini de içine döksün. Yaklaştır. İyice salla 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 salla. Dök annem. Aferin kızıma. Lina pudra şekerini de döktü arkadaşlar.
Ben
Şimdi sıvı yağımız kaldı. Unumuz kaldı.
sonra? Sonra?
Evet arkadaşlar. Lina şimdi son unu da koyuyor. İçine bir çay kaşığı, bir çay bardağı sıvı yağ koyduk. Sonrasında da 4 su bardağı alabildiğince kulak memesi kıvamı haline gelene kadar un ekleyeceğiz. Lina unu da boşalttı.
Aa, tereyağı yok.
Harcımız hazır. Harcımızı nasıl yaptık Linoş'um? Ne kattı anne bunun içine?
Ne? Elma.
Elma, 2 tane elma, 1 su bardağı ceviz. Çok kırmadık, toz haline getirmedik. Böyle ağzımıza hissedelim diye böyle küçük küçük yaptık. Sonrasında da tarçın koyduk. 3 yemek kaşığı da ne koyduk? Şeker koyduk değil mi Linoş'um?
Hı hı.
Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ben de alabilir miyim?
Şimdi vereceğim anneciğim. Kulak memesi kıvamı halinde hamurumuzu yaptık değil mi Linoş'um?
Anne ben alayım.
Ben vereceğim eline anneciğim. Çünkü senin ellerin boyalı. Ben koparıp sana vereceğim. Tamam mı?
Koparıp.
Sonra harcımız hazır. Sonra tepsimiz, yuvarlak tepsiyi bilerek yaptım. Çünkü daha çok yer kaplasın diye. Yuvarlak tepsinin içine güzelce yağladık. Değil mi Linoş? Sonra onları tek tek dizeceğiz. Hamurumuzu, kurabiyelerimizi yapacağız. Harcımızı da içine koyup kapatacağız. Sonra fırına vereceğiz. Değil mi Linoş'um? Evet, başlıyoruz.
Mum var.
Bekle.
Evet arkadaşlar. Şimdi annem veriyor.
Evet, anne elini iyice sildi, yıkadı. Şimdi Lina'ya hamurundan birazcık veriyoruz.
Ona.
Yine şimdi güzelce ah hamurunu güzelce oyna.
Hiç büyük vermişsin anne.
Tamam, kazayla düşürdük telefonumuzu. Kurtardık.
Anne çok büyük vermişsin.
Oyna işte.
O ne güzel. Oynarım. Çok güzel.
Küçük bir mandalinadan, mandalinanın yarısı kadar, ne kadar diyelim? Bu kadarcık Bir hamur haline getiriyoruz.
Bu kadarcık. Öyle.
Yuvarlıyoruz avucumuzun içinde, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Nasıl yapıyoruz Linoş'um? Böyle yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz.
Böyle böyle yapıyoruz.
Evet.
Ben de kurabiye yaptım bak. Sana yaptım.
Evet. İyice bunu böyle avucumuzun içinde açıyoruz.
Bunu da koyalım mı buraya?
Bu şekilde inceliği olacak. Çünkü bu pişince kabaracak. İnceliğini bu şekilde ayarlıyoruz. Yere yatırıyoruz. Harcımızı koyuyoruz.
Anne ben de sana yaptım bak bir kurabiye.
Evet anneciğim.
Bunu da koyalım mı?
Şimdi değil sen bu kadarcık da bir harç alıyoruz içine. Bir çay kaşığı kadar.
Anne o koklayabilir miyim? Tarçın gibi kokacak.
Koklayabilirsin tabii. Sonra ikiye katlıyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Kenarlarını parmaklarımızla düzelttik. Ve bu halde kapatıyoruz.
Anne, alayım ben.
Tepsimize diziyoruz.
Ondan alayım.
Tamam. Ondan almak yok anneciğim.
Neden?
Bu kadarcık. Şimdi tepsimizi iyice yayıyoruz. Lina bak buralar ıslak, kollarım buraya değiyor.
Anne, bunu da ıslattım.
Sonra tepsiye dizdikten sonra bir de arkadaşlarımıza gösteririz. Tamam mı anneciğim? Evet arkadaşlar, Lina şimdi kendi kurabiyesinin harcını koyuyor.
Evet.
Şimdi biz tepsimizi nasıl yaptık? İlk önce böyle küçük küçük poğaça gibi yaptık. Sonrasında böyle sararak yaptık. Linoş'um da şimdi yapıyor. Linoş'umkini de sığdıracağız.
Şimdi bunu atayım mı içine?
Evet, atabilirsin anneciğim. Sonrasında Lina katlayacak. Katla bakalım.
Elim olsun mu?
Evet yap anne. Güzel güzel kıvırıyor. İşte komşumuz sağ olsun sandalyeye çok güzel çektiği için sesi ta size de geliyordur herhalde. Çatır çatır ses yapıyor.
Ay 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 ay.
Tamam annem sar.
Saramadım.
Tamam sar, ben seni beklerim. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sonrasında
Hadi gittik.
görüşürüz arkadaşlar. Linoş'un tarifini denemeyi unutmayın. Çok güzel kurabiyeler oluyor.
Açtım.
Şimdi Lina bir de kaç derecede pişirecektik onu da söyleyelim arkadaşlar bilsin.
Kaç dedi?
180 derecede üzerleri hafif pembeleşinceye kadar, hafif diyorum çünkü yumuşacık olması lazım kurabiyelerimizin.
100.
Hafif pembeleşince hemen kapatıyoruz. Alıyoruz fırından. Evet, Linoş'un küçük kurabiyelerini de görüyoruz. Bunları Lina yapmış.
Küçük ya.
Koyuyor muyuz Linoş'um şimdi fırınımıza? Atacağız.
Atalım.
Pişsinler.
Benimkiler inşallah yapışmaz. Onları ben yiyeceğim.
İnşallah aşkım.
Anne sana da vereyim mi?
Hadi aşkım.